Kim vardı burada bebeğim? Vallahi kim vardı?
Şunu çek şunu.
Ya çıkıyorum ama bakayım.
Daha hızlı Cemil hadi.
Ben TRT 2'deki ressam. Şu an fırça darbelerini güzel vurursanız bu resim daha güzel olur, tamam mı? Kalemi dik tutarsanız bu resim ayrı bir hava katarsınız. Burada kavak ağaçlarını çiziyorum şimdi.
Kalemle resim bitti resim.
Kameraman arkadaşım buradan böyle dik almasını istiyorum kameraman arkadaşım. Evet. Bunlar küçük evimizin çitlerini oluşturdum şu an. Ananın amcının tam elle.
Cemil sen ressamlığı bırak arkadaş.
Neden? Güzel çizemiyor muyum yoksa? Buraya bir tane daha oturtacağım şimdi. Sonra dağları.
Nasıl köyde kahveler açık mı?
Kapalı. Bir açık.
Kahveler açık buraya yazar mısın? Hemen oyuna.
Açık ya. Hayır kandırdım açık.
Adetler açıktır o ya. Yağmur yağdı ya. Yağmur yağınca açık.
Daha da yap diye ver. Evet. İmzanı da at Cemil şimdi. Yeter kadar.
Dur bakalım be.
Fazla uğraştın.
Daha bitmedi be. Bu dağlara birkaç tane küçük çam ağacı çizeceğim arkadaşlar. Şu buradan dere gelecek. Buraya çam ağaçları çizelim birkaç tane. Şu orman oluşturalım.
Akşam burası oynadık mı?
Durmadık ya. Gidelim mi gidelim abi.
Bırak beni bırak bizi. Ne istedim? Neydi o
Artık at şunu be.
Acıkıyor.
Artık at be.
Kim var ulan tek bir şey? Evine giderken.
Acıköy diyorum ya, ananın amcı. Ne oldu be?
At şuna imzanı artık.
Tamam.
Atın biraz mazot ver gidelim.
He? Yarım depo mazot var lan. Yarım depo mazot. Amına koyayım maymun ne?
Akşam konvoy yapın. Az önce koydum.
Ben.
TRT2'deki ressam olarak hepinize esen kalın. İyi günler.
Saat 2'ye 10.